Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Koç burçlarını yirmi sekiz Ocak dört Şubat haftası kahve falında neler bekliyor? Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun sevgili Koç burçları. Bakalım falınızda neler var? Şöyle bir açalım ve diyelim ki bol bol yoğunluğun olduğu bir haftaya hazır mısınız? İlginç ve güzel görseller de var. Evet, şimdi başlayalım. Uzun bir fal olacak anladım. Dolu dolu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Haftanız dolu dolu geçecek çünkü. Şimdi ilişkiler diyeyim önce. Çünkü parada haftaya, hadi para diyelim <laughs> haftaya biraz şey başlıyorsunuz. E, yoğun ve düşünceli başlıyorsunuz. Aslında şöyle de diyebiliriz. Haftaya yoğun ve düşünceli başlıyorsunuz ama kafanızda uzayan e, halledemeyeceğiniz konular yokmuş gibi görünüyor. Enerjiniz yüksek fakat boğazda bir sıkıntı. Hani burada ben sağlık konularına dikkat etmeniz gerekir diyebilirim. Çünkü sadece buradaki tıkanıklık e, gribal enfeksiyon, boğaz yollarıyla alakalı bir sorun olabilir. Hafif hafif bitirmeye başlıyor da olabilirsiniz. Çünkü haftaya da aslında başlıyorsunuz. Haftaya da böyle biraz e, yoğun başlıyorsunuz dediğim gibi, ya da boğaz konularına dikkat edin diye söyleyelim. Şimdi burada elinize aldığınız bir konu var, bir araç var bir kere gördüğünüz gibi burada bir araba var. Bu araba aslında e, yola gitme, iş ve para konularıyla alakalı yola gitme, yol konularını düşünmeyi ifade eder. Bir de e, bir şeylere başlamak adına tıkalı kalmış bir konuda e, size yardım edecek birini gösteriyor. Çünkü onunla bağlantılı da biri var aslında. Ha bir de arabası olanlar lütfen arabanın ön tarafına özellikle dikkat etsinler. Arabayla alakalı konularda pazartesi, salı aktif olabilir. Şimdi bir konu var. Bu konuyla alakalı da kafanızda soru işaretleri var. Bir kişiden destek almanız gerekiyor. Özellikle pazartesi günü biraz kararsız. Bir oraya bir buraya gittiğiniz bir döngü var. Yani bir bir gidiyorsunuz, bir kişiyle konuşuyorsunuz. Sonra dönüp başka bir kişiyle konuşuyorsunuz. Fikir alma, bilgi alma, hani sanki e, yapmaya çalıştığınız işinizle ya da parasal konularla alakalı sıkışıp kaldığınız bir konuda destek arayışı içerisinde görünüyorsunuz. Bu iş hayatınızla alakalı da aynı şekilde destek almaya çalıştığınız çevrenizdeki kişi olduğunu, onların arasında belki de bir bağlantı kurmaya çalıştığınızda gösteriyor olabilir. İki işle uğraşıp bir bağlantı kurmak da olabilir tabii ki. Burada pazartesi salı bu konularla yoğun bir şekilde uğraşacaksınız. Burada dengeyi sağlama, denge bulmaya çalışma görselleriniz var.
Ufak tefek tartışmaları açık açıkçası. Yani bu gittiğiniz, görüştüğünüz kişilerle de e, ufak tefek tartışmalar yaşanabilir. Neyi çözmeye çalışıyorsanız aslında kontrol sizde, güç sizde. Bununla alakalı orta yol bulma durumunuz da söz konusu olabilir. E, altta yatan bir e, sadakat görseli de var aslında. Bildiğiniz, tanıdığınız insanlar da olma ihtimali yüksek görünüyor. Çarşamba günü sanki e, son yaptığınız konuşmayla alakalı bağlantılı olduğunuz görünüyor. Yani birisiyle konuşuyorsunuz, akabinde birisiyle daha konuşuyorsunuz. Bu bir iş görüşmesi de olabilir bu arada. E, son yaptığınız bağlantıda görüşme e, oraya takılmış olarak çıkıyorsunuz çarşamba günü. Arada bir bağ var, konu var. Elinizde yalnız bir e, kanca var. Takıldığınız mevzular var. Tamamen pazartesi ve salının e, konuları neyse çarşamba günü o yöne yönelmiş, o konularla alakalı bazı meselelere takılmış çıkıyorsunuz. Burada çok fazla köpek görseli var. Yani aslında burada gene yorumlar biraz genişler ama hani sadık olduğunuz ya da size sadık olduğunu düşündüğünüz bir kişiyle alakalı kafanıza bir kanca takmış çıkıyor, çıkıyor burada. Yani beklenmedik, işte benim dostum, arkadaşım dediğiniz bir kişiden aldığınız haber de olabilir. Bu konuştuklarınızdan biri o da olabilir. Burada ona takılmış çıkıyorsunuz. O sanki eliyle ağzı hem konuşarak hem de elleriyle size bir şeyleri anlatmaya, ifade etmeye çalışıyor. Biraz mesafe koymuş görsellerinde çıkıyorsunuz. Ama bu kimse hem yanlış yapmış hem yanlışını örtbas etmeye çalışıyor. Yani siz de karşısında biraz böyle üzgün görsellerde görüyorum. Burada çarşamba günü özellikle beklemediğiniz, sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insandan bir haber alıp biraz üzülebilirsiniz. E, bağ çekme, bağı koparmaya çalışma görselleri de var. E, bu da aynı zamanda fevri olacağınız, fevri kararlar vereceğinizi de gösteriyor. Yani e, haftanız böyle stabil diyemeyeceğim. Üzerinde böyle dalgalı bir denizde sanki e, dalgaya karşı yüzüyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Sanki ay sonu gelmiş de bitirmeniz gereken şeyler var. Hani hızlı hızlı bitireyim, toparlayayım düşüncesinin yoğun olduğu bir hafta olduğunu düşünüyorum buraya kadar. üç rakamı gene aynı şekilde iletişim konuları, telefonla görüşmeler, mail trafiği gibi konuların da aktif olacağını gösteriyor. Eğer ki parantez içerisinde çalışmıyorsanız parasal konularla alakalı ya da işle alakalı görüşmeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir kişiden beklentinin karşılanmaması durumu da olabilir. Perşembe gününe baktığım zaman elinizde kocaman bir ok işareti var. Aslında hedef doğrultusunda bir yöne yönelme. Sanki böyle perşembe günü sıkılmışsınız, bir işi bir an önce halletmek istiyorsunuz. Önünüze biri geçmiş sanki böyle dur der gibi, hani polis memuru gibi trafikte dur der gibi böyle elini önünüze koymuş. Ama çok silik ve basit görsellerde çıkıyor. Yani aslında bu hedefinizle alakalı sizi tutabilecek hiç kimse yok. Bu hedef ne ise E, kafanıza taktığınız, evet, ama bedensel gücün de yoğun olması gereken bir konu olarak görünüyor. Belki de pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe bitirmeniz gereken, çözmeniz gereken nok- son noktaya geldiğinizi de ifade ediyor olabilir. Allah'tan cuma günü baktığım zaman çevrenizde küçük küçük insanlar sanki size bir şey vermeye, bir şeyi konuşmaya çalışıyorlar. Burada tüm sıkıntıları arkada bıraktığınız ama biraz böyle sırtınız kambur çıkmış burada. Yorulmuş görsellerde çıkıyorsunuz. Bana kalırsa bu hafta Koç burçları iş, para, maddi kaynaklar konusunda, ki burası eğitimi de alır, bayağı yoğun bir hafta, bedensel güç harcayacağınız bir hafta olarak çıkıyor. Önünüzde gene aynı şekilde aslında hafta sonunda dahil ikilemde olan, bir söyleyip sonra geri çekilen insanlarla da gene mücadeleleriniz olur. Çevrenizdeki küçük küçük insanlar aslında topluluk içerisinde gene e, ayaklarınızı bağlayan bir konu. Çünkü ayaklarınız bir yere bağlanmış bir konuyla alakalı destek görmeden kendinizin bir şeyleri yaparak yolunuza devam edeceğinizi gösteriyor. Burada hafta sonu bir hesaplaşma, bir kişiyle hesaplaşıp arkanızda bırakacaksınız. Hani e, kafanızda planladığınız bir konu yalnız bu. Yani bu hesaplaşma parasal olur, iş konularıyla alakalı olur ama bir süredir devam eden bir konunun artık sonuçlanması, parasal bir mesele de olabilir, sonuçlanması olarak görünüyor. E, kafa tutan insanlar da var. Bu hafta sinirlendirecek kişiler de çevrenize çıkabilir. Şimdi bakıyorum hep böyle kafasını böyle inatçı bir keçi gibi size doğru uzatmış kişiler de var. E, tartışmak mı diyelim biz buna? Karşınızda işinizin ya da parasal konularda inat eden kişiler mi diyelim? Bunlarla da uğraşmak zorunda kalırsınız. Aslında haftanızın en yoğun, en stresli geçecek bölümü bana kalırsa bu hafta iş, para ya da eğitim hayatıyla alakalı konular. Hanenize baktığım zaman hanede e, hanede şöyle görünüyorsunuz aslında. Hani sanki ilişkilerle alakalı yatar pozisyondasınız. Şöyle bir doğrulma var pazartesi günü. Önünüzde duran bir kişi sanki bir yere gitmek istiyor. Bu hanenizde bir kişinin bir yere gitmesi ama sizin sanki eliniz kolunuz bağlı, onunla gidemiyorsunuz gibi bir görsel var. Hani bir yöne yönelmiş bir kişi önünüzde, eş, partner de olabilir bu. Ee, ama siz sanki yattığınız yerden kalkıp doğrulamıyorsunuz gibi bir görsel var. Bakın buradaki görsel de aslında şunu ifade ediyor. Şimdi iş ve para konularında boğazınızda bir sıkıntı gördüm. E bu an, bu şu anlama da gelebilir. Sağlık konularıyla alakalı yatıyor ama ayağa kalkamıyor da olabilirsiniz. Yani A harfini net olarak görüyorum, isminde A harfi olanlar. O yüzden önümüzdeki hafta, özellikle bugünden beni dinleyenler için önümüzdeki hafta sağlık konularına mümkün olduğunca dikkat edin. Böyle bir gün iki gün yatırabilecek bir rahatsızlığınız söz konusu olabilir. Sırt ağrısı, baş ağrısı görselleri de var. Önünüzde duran kişi de hani belki işiniz, belki çocuğunuzla alakalı yapmış olduğunuz bir planın iptal edilmesi gibi bir durum.
E, çünkü iki kişi oluyorlar sonrasında bir durum olabilir. Pazartesi aslında güzel bir evrak, güzel bir haber de hanenize gelecek arkadaşlar. Çarşamba günü sakinliğin, rahatın üst üste koyduğunuz konuları teker teker yaptığınız bir gün. Çevrenizde enerjisi yüksek insanlar var. Palyaço görselinde çıkmışlar. Aslında çarşamba günü eğleneceğiniz, keyif alacağınız bir gün diyebilirim. İlişkilerde de gene e, birlikteliğinizde güzel, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Ya da hanenizde dediğim gibi. Perşembe günü e, sırtınızda gene aynı şekilde bir kişinin yükü var. Bir kişiye verilmiş sözün yerine getirilmesi gibi. Sanki çarşambadan veriyorsunuz da perşembe yapmaya kalkıyorsunuz. Çünkü perşembe günü böyle birçok insan var çevrenizde. Sanki sıraya girilmiş, hani sinema sırası mı diyelim, <laughs> market sırası mı diyelim. Hani böyle sıraya girmiş insanlar size sanki yanınızda bir kişiyle birlikte, hatta iki kişi de olabilir. Bir kişiyle birlikte sıraya girmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Toplulukların olduğu bir alan olabilir. Aileye gelen bolca misafir olabilir. Hani e, burada aslında yine keyif alacağınız, tanıdık tanımadık insanlar içerisinde yoğun görünüyorsunuz. Ee, Perşembe Cuma'ya baktığımız zaman burada ilişkilerle alakalı bir görsel var. Aslında kafanıza taktığınız bir mevzuyu biraz bekletip, biraz uzatıp sonrasında karşısına geçip bu kişinin konuşacaksınız. Yalnız e, burada rahatsız olduğunuz konu hakikaten sizi e, iyi düşünmeye itmiş fakat iyi düşünememişsiniz. İyi düşünemeyeceksiniz daha doğrusu. Böyle sanki elinizde bir testere bir şeyleri koparmaya çalışıyorsunuz. Fevri bir davranış diye değerlendirebilirsiniz bunu ama hani böyle elektrikli bir testereyle sanki bir ağacın dalını kesmeye çalışıyorsunuz. E burada ailede gene aynı şekilde ya da ilişkilerde bir bağı koparma ya da size ters gelen, doğru gelmeyen bir konunun üzerine net olarak fevri bir şekilde gideceğiniz, ani kararlar vereceğiniz ve e, vermiş olduğunuz bu kararlarda sanki böyle kafanızda da şey var. Çevre, e, ben eğer müdahale etmezsem bu daha da uzayacak, saçma bir boyuta gelecek. Hani bir an önce artık benim bu konuyu bitirmem lazım dediğiniz günler Perşembe, Cuma, Cumartesi hatta olarak görünüyor. Burada eksik gedik ne varsa toparlamaya çalıştınız. Belki de aile içerisinde yapacağınız tadilatı bile gösterebilir arkadaşlar. İlişkilerde yalnız mesafelisiniz. Yani burada kafanıza takılan konular bununla alakalı hesaplaşmalar da görünüyor. E, hafta sonunda şöyle söyleyebilirim. Sanki böyle bir şeylerin üstünü kapatmış, alttan alta e, kendinize bir yol açmaya çalışıyorsunuz. Burada bir şeylere karar vermeye çalışıyorsunuz. Ama bulunduğum alan, bulunduğunuz alana baktığım zaman geçmişe doğru bakıyorsunuz. Yani bu hafta içinde sizi rahatsız eden bir konu olacak ilişkilerde sanki. Yanınızda iki kişiyi de almışsınız. Ee, hani iki kişi çoluk çocuk da olabilir bunlar ama Bir mevzuda hakikaten partnerle ciddi anlamda böyle bir e, nasıl diyeyim, sonuçlandırma enerjiniz çok yüksek. Konu neyse sonuçlandırmaya çalışacağınız konular olur arkadaşlar. Diyeceksiniz ki nasıl bir hafta? Pat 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 geçecek bir hafta, biliyor musunuz? Hani sakin olsa uzaya uzaya geçer belki ama hiç sakin değil. Baya baya oh bugünü de bitirdim çok şükür. <laughs> Elhamdülillah diyeceğiniz bir hafta. Ama kafanızda bakın bazı konularla vereceksiniz. Evet, mücadeleler var ama bir aydınlanma, bir rahatlama yaşayacaksınız. Yani aslında bu şu da demek. Vermiş olduğunuz mücadelelerde cevaplar alacaksınız. Güzel cevaplar alacaksınız yani. Bir süredir almadığınız cevapların alınması. Burada e, iyi göz görselleri var. Hani veriyorsunuz o mücadeleyi ama önümüzdeki haftaya geçecek diyemem. Alacağınız cevaplardan keyif alacaksınız. Evet, ben buna emek verdim, sonucunda aldım diyeceksiniz görselleri var. Şimdi gene bir kalem alayım ben elime. Şimdi iş konularıyla alakalı bakın kafanız önünüze düşmüş. Önünüzde bazı sıkıntılar, perdelediğiniz konular var. Karar vermek için uğraştığınız konular var. Burada gene pazartesi, salı, çarşamba uğraştığınız bu konularla alakalı daha çok düşüncesel olarak yoğun geçirdiğiniz buradan ekleyebileceğim görseller var. Ama sonrasında önünüzün açıldığı hafta sonuna doğru daha rahat gittiğiniz görseller görünüyor. Her türlü yatma görüyorum arkadaşlar. Dikkat edin dediğim gibi. Ee, burada da ne var diyelim. Burada ilişkilerde siz bazı şeyleri kafanıza takıyorsunuz ama karşınızdaki kişinin çok umurunda değil açıkçası ya da taktığını söylemeyecek. Yol planları yapabilirsiniz. Yolunuz, yolunuz açık da diyemiyorum ya. Hani şöyle bir plan yapacaksınız, vazgeçip ikinci bir plan yapacaksınız. Görselleri daha açık duruyor. Burada ilişkilerde şimdi siz kafanızı takıyorsunuz evet ama karşınızdaki kişi de her konuyu uzatacak. Hani huysuzluk pozisyonu var kafasında. Burada dediğim gibi gene konuşmalar, konuşmalarda sanki böyle yanında bir çocuk var, ona sarılmış karşınızdaki kişi. Sizinle tartışırken bile bir kişi bazı kişileri araya koyarak aslında kafasının içindekilerini size söylemeyebilir. elli iki rakamı sonda çıkıyor. Yaş bağlantısı olabilir burada. Şurada bir yazı gibi bir görsel var ama değil. Yazı olarak göremedim onu. Para var mı sorusunun cevabını aslında e, para görselleri yok bir kere. Daha çok uğraşacağınız, hak etmeye çalıştığınız konular var. Burada güzel cevaplar alacağınız süreçler de var. Evet ama çok geniş açıklıkta değil açıkçası. Hani çarşamba, perşembe, cuma en iyi ihtimalle parasal konularla alakalı güzel cevaplar alma ihtimaliniz var.
Aşk ilişkilerde de bakın karşınızdaki kişi ya ailesini öne sürüyor ya birisini öne sürüyor, tartışma çıkartıyor. Bir şeyler yapıyor yani, bir şeyler var burada. Bu hafta maşallahımız var. Ay Koç olarak hadi hayırlısı diyelim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. İstediğiniz, dilediğiniz konularda da güzel cevaplar alırız inşallah. Daha akıcı, daha düzgün cevapları aldığımız, keyif aldığımız bir hafta olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.